Gülümser Hanım'dan bir haber var mı?
Ha yok. Kuru bir mesaj, hepsi bu. Üstüne yirmi defa aradım, açmadı ya.
Bugün dükkân kapalı.
Bu kadar mı ya?
Hayır, hiç yapacağı işler de değil ki onun. Tuhaflık var ama anlamadım yani. Gülümser Hanım mı arıyorsun?
Evet. Yok. Yok, açmıyor. Hayır yani bir şey olsa nereye gideceğimizi bile bilmiyoruz. Ne bir adres var ne başka bir şey.
Allah korusun. Ha? Meryem. Telefonu çalıyor.
Gülümser Hanım mı?
Yok o.
O mu değil mi? Yoksa Savaş mı?
Yok ya. O diye biri arıyor ya. Sen Savaş'ı mı aradın?
Hı. Bir şey soracaktım.
Ve açmadın. Savaş'ı arıyorsun, açmıyor. Gülümser Hanım'ı arıyoruz, açmıyor. Avukat Beliz'i arıyoruz, açmıyor. Herhalde yurdumuzda bir toplu katliam, bir afet falan bir şey oldu. Bizim buracıklarda haberimiz yok yani.
Hatırlamıyor musun adamı falan?
Hatırlasam burada böyle sakince durmazdım. Şerefsiz herif.
İzledim görüntüleri. Hırsızlık çok net.
Ben de izlemek istiyorum o görüntüleri.
Ya bırak şimdi, ne izleyeceksin, moralini bozacaksın, boş ver.
Çantam?
İki sokak ötede bir çöp tenekesinde buldum. Cüzdanını, telefonunu almış. İçinde sağa sola saçmış, sonra da tiner döküp yakmış çantayı.
Etrafında dağılmış kağıtlar falan var mıydı?
Ne kağıdı?
Liste gibi bir şey.
Dava belgeleri mi vardı yanında? Ha? Eğer öyleyse bildirmek lazım biliyorsun.
Yok. Sağ ol.
Ne için lazımdı o?
Özel bir mesele.
Hı. Yoksa gene senin şu soyulan tanıdıklar meselesi mi?
Evet.
Tamam. Anlat bana, ben takip edeyim. Ne vardı o listelerde?
Bilsem.
Bakamamış mıydın?
Güçlü Tekiner'i hemen sorguya almayın. Bir dinlensin, kendine gelsin. Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim. Dün sabaha kadar delil peşinde koşarken sokaklarda biraz üşüttüm herhalde. Birkaç ilaç alınca geçer.
Teşekkür etmek istersen kurabiye kabul edilir.
Anneciğim, tanıştın mı Savaş Sargun'la? Değişik bir adam değil mi? Eskiden nasıldı? Şimdi nasıl? İnsanlar değişiyor. Bir kez daha anladım. Biz Oktay'la ayrıldık anne, biliyor musun? O da değişti. Korkunç bir adama dönüştü. Selma haklı galiba, ben tanıyamıyorum kimseyi. Başları belaya girecek diye insanlara yaklaşmaya korkar oldum artık. Babam, Turan amca ama en çok Savaş. En çok onun canı yandı. Gördün işte sen de bak. O da iyi bir insan aslında. Beni defalarca uyardı. Benim yüzümden daha fazla üzülmesini istemiyorum artık. Ne olursa olsun onu anlatamam anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.